Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, arkadaşımla birlikte korku map'i Deadlock oynayacağız arkadaşlar. Hoş geldin Burak.
Merhaba. Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir atölye haritalarına girelim. E, korku map'ini seçelim arkadaşlar. Hop, hemen şöyle girelim.
Bence sıkıntı olabilir. Yani fazla değil mi?
Bir daha söyle.
Ben de fazla yüklenmesi bekleyebilirsin.
Beklerim. Ee, bekle, beklediğim zaman da bir şeyleri açıklarım. Bu arada arkadaşlar kanalımız e, şu an çok büyük e, yükselişte. Yani bunun için teşekkür ederim. E, bir an beş Nisan'da bir çıkmıştık arkadaşlar. Ondan sonra bir an böyle düşmüştük. yirmi beş Nisan'da beş Nisan'ı da geçerek, yani sütun grafiğine bakmıştım arkadaşlar. Böyle beş Nisan'a fark açmışız. Bunun için çok teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar bu arada bu videoyu da e, sekiz like gel gelsin arkadaşlar. Bir de hangi map'te oynayacağımı söylerseniz yorumlara bekliyorum. Hemen böyle bir Burak'ı bekleyelim. Evet, evet Burak, nasılsın sen?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar direkt e, like'ları gömçürmüşsünüz öbür videoma. Biz de dedik ki niye çekmiyoruz? Ben dedim niye çekmiyoruz? Burak dedi ben de çek. Ben dedim çekelim.
Evet, hala yükleniyor.
Arkadaşlar. Ha, tamam. Yüzde kaç oldu inmesi?
Yani yüzdesi gözüküyor ama ne desem yüzde yirmi beşi yüklendi şu an.
Tamam. Arkadaşlar bu buna da like gömçürmesi bekliyorum. Ee, yani o kadar korku map'i. Start var burada. Ne diyormuş? The goal of the game, just look for a way out to begin. Press here.
Evet, artık gidiyorum ben.
Tamam. Burada bu kapı açılıyor mu bu arada? Yok, açılmıyor.
Kimi seçiyoruz? T'yi mi seçiyoruz?
T'yi seçiyoruz, evet. Ee, City dolu diyordu.
Tamam. Merhaba.
Şimdi başlıyor muyuz? Hazır mısın?
Hazırım, hazırım, hazırım. Şaka yapıyorum, hazır falan değilim.
Kafama bıçak at. Tamam. <laughs> Başlayalım şimdi. Evet, kapıyı açalım.
Açılmadı.
Açılmadı. Heh. Evet.
Kapı açıyor.
Burada ne oluyor? Şu kapıya bir deneyelim bakalım. Kapı açılıyor mu?
Kilitli, kilitli.
Kilitli. Tamam. Ben bir şuradan bakayım. Dikkat et.
Arkadan
Kırılabilir. Dikkat et. Kırılabilir. Kırılmadı. Aha geçtim ben. Allahu Ekber ya Resulallah. Arkadaşlar hiç beklemiyordum, yemin ederim.
çok şanslıyım bu arada.
Çok korktum. Birisi sesleniyor. Neyse.
Ben baktım.
Biraz sesi kısayım. Hatta arkadaşlar şuradan sesi kısayım ben hemen. Şöyle tamam. Şunu biraz yükseltelim. Şimdi e, gidelim bakalım burası nasıl bir yol yolmuş.
Az önce beni ittiler. Sen gördün mü acaba?
Ben görmedim. Sesi ayarlıyordum. Neyse sıkıntı yok. Kapı mı açacağız?
Kapı falan yok. Aha.
Kapı mı? Aha. Hadi. Kolay gelsin amcacığım, biz gidiyorduk.
Ne müziği?
Ya ben bu şeyden korkuyorum, bu müzikten.
Bir şey olmaz, ben gidiyorum. Haydi bre.
Ben de gidiyorum. Exit yazıyor, çıkabiliriz. Bu adam burada niye öldü?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kalp şu an uçurumda. <laughs> Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Şurada kapı var.
Aha, anam, adam var, adam var, adam var, adam var.
Adam, adam, adam.
Kapıyı mı açacağız? Bu kapı nasıl açılıyor? Selamun aleyküm dayı. Taksim'e nasıl gidebilirim?
Ben gençlik yerine gidiyorum.
Tamam. Ben bir Taksim. Bakalım şurada bir yerlerde ne var? Ne olabilir ki acaba? Aa Burak gel, aşağıda bir kapı var. Bence oradan gideceğiz. Heh.
Bakalım.
Bak kapı. Kırık bir kapı. Allah!
Alp.
Ben bu gece <laughs> uyuyamayacağım.
Neydi? İçinden geçirdi.
Yapabiliriz. Bu ne?
Bunu alsana.
Bu font. E kitabı bulunca.
Ha, sanıyorsam kitapları toplayıp şuradaki kapıyı açacağız.
Aa evet bak. Önceden burada bir kitap metap yoktu. Şimdi buraya geldi. Demek ki üç tane daha kalmış. Arayalım bakalım. Hmm, nerede olabilir ki?
Aynen. Ar, ar, ben, ben de altta bir tane şey geldi. İpucu geldi, dört tane kitap bul diyor.
Hmm, ben de öyle bir şey görmedim ama.
Ya ben de ipucu olarak geldi.
Bakalım.
Sana gelmediyse sorun yok.
Yok. Birbirimizin görmesi yeterli zaten. Şimdi.
Burası çıkılıyor galiba.
Şarkı çok pis gerilim veriyor. Onu fark ettim.
Buraya çıkılıyor mu? Ha, çıkılıyormuş.
Aha burada bir tane daha var.
Aa, E'ye basılınca alabiliyoruz galiba. Daha demin çünkü ben öyle aldım.
Tamam.
Şimdi buradan aş at. Düştüm.
Geçmiş olsun.
Bu arada arkadaşlar korku map'i daha çok istiyorsanız e, yorumlara yazın. En çok hangi yoruma kalp gelirse veya beğeni gelirse e, onun videosunu çekebilirim.
Kesinlikle bir şey.
Burak bu arada ben öylesine parkur yaparken bir yer buldum.
Ne? Neresi?
Bak oradan oraya zıplasana öbür köşeye.
Bakalım nerede
Zıp.
Oradan öbür köşeye.
Bak orada merdiven var. Oraya zıpladığın gibi merdiven... Bir dakika. Ha, merdivenle yukarı çıkacaksın. Galiba.
Tamam dur.
Bu oha. Bura kırılıyor mu?
Sen iyi misin?
Ben iyiyim de burada kırılmacılar var. Kırılıyor mu? Bu. Bu. Allah kırıldı.
Düştün mü düşmedin.
Yok düşmedim. Aa burada bir tane kitap var. Dur dikkatli almam. Aa. O az daha düşüyordum. Az daha düş.
Bu map'in en özelliklerinden biri koş. Yani ne desem çok yavaş yürüyoruz.
Evet arkadaşlar çok yavaş yürüyoruz.
Shift'e basılı yürüyoruz. Yani shift'e bassak bile aynı şekilde yürüyeceğiz.
Atlı.
Hiçbir şey geçmiyor.
Demek ki oyun shift modunu almış da ben buradan insem çok canım azalır mı? Ben şuradan atlasam. Kapı açıldı mı? Kaç kitap kaldı ki?
Ka- açılmadı. Bir tane daha var demek ki.
Açıl. Hmm. Şurada şöyle bakalım biraz. Bunun üstünde falan olabilir bak.
O ne?
Aha burada tamam buldum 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 buradaymış. E al bu. Bütün kitapları buldum.
Kapı açıldı.
Kapı açıldı.
Kapı açıldı.
O adam Taksim'e gitmek istediğim adam orada mı?
Adam gitti.
Ya biz niye buraya geldik? Hikayenin amacı ne acaba?
Vallahi biz ne varsa oraya. Aha kapılar.
Kapı kapı. Kapıları severiz.
Ne oldu?
Ya bir tane şu siyah adam var ya. Şurayı geçti bana baktı ya.
Vallahi ben hiçbir şey görmedim. Çok rahat.
<laughs> Gel aynı anda açalım şu kapıyı. üç, iki, bir.
Dur, dur, dur.
Gel.
<laughs> Açamadım. Fil abi şey e, buradan Tokyo'ya nasıl gidebilirim?
E, Tokyo'su değil. Amerika'da değil miyiz?
Geber lan o zaman, sana gerek yok. Hadi gidelim.
Ben yandaki kapıyı açalım bakalım.
Bir sol. Yandaki.
Alamet değil bence ama.
Açıyorum. Bak öyle bir dalacağım ki bombalama.
Nerede? Bir şey buldum.
İşe, ne işe yarayacak ki? Şurayı desene, denesene. Şurada bir şey var galiba.
Dur.
Deneyeceğim mi?
Ha, jeneratör varmış. Onu çalıştırmamız gerekiyor.
Bu kapı açılmıyor.
Alp.
Aa, açtık.
Alp. Alp bir
Efendim.
Burada kırmızı bir kapı var.
Gördüm ama şu an gidemiyoruz. Teller var. Jeneratör gibi bir şey var burada.
Çalıştır bakalım.
Ee, yeşil yandı.
Aa, yeşil yandı. Şimdi oradaki çitler mi kalktı?
Ha, jeneratörü açtık galiba. Ha, ilerliyorum. Gel. Yavaş yavaş gidelim.
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum. O kapıdan her şey çıkabilir. Kırmızı kapı bir de. O ah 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 ah. Orada birisi vardı. Orada birisi vardı.
E şimdi
Aha. Kırmızı halıymış. Hii, kan çıkmış. Doğru, seni bıçaklamış. Aa, otomat. Otomat. Otomat.
acıktım, acıktım, acıktım.
Ya ben acıkmıştım ya.
Hani orucum bir de. Hemen yemiş.
Allah. Bak. Bak bak bak.
Kanka.
Efendim.
Yukarı. Ha?
Aa.
Ne oluyor?
Ne oldu? Aa, ben de uçuyorum.
Ben burada kaldım. Alp arkanı dön, ben burada kaldım.
Burada bir şey. Bir dakika. Ana. Sen burada mı kaldın? Dur. Allah. S B chat'i açıyorum hemen hemen. No clip yaz.
Ne yazayım?
No clip. Yazmayı biliyor musun?
Nereye yazacağım?
Ayarları tıkla. İlk önce.
Ayarlar. Dur. Tıkladım.
Oyuna gel. Geliştirici konsolunu etkinleştir. Evet yap.
Oyun. Hmm. Evet yaptım. Tamam.
Şimdi e, E S C'nin altında E'ye benzer bir tuş var. Ona tıkla.
Tıkladım.
No clip yaz oraya.
No clip.
No clip.
Tam çıktı.
Tamam. Enter'a bas.
Bu mu?
Nereye gittin?
Dur bilmiyorum.
Aşağı in. Onunla istediğin yere gidebiliyorsun.
Şu an
O uçma hilesi.
yine gidemiyorum.
Aşağı in. Ha, yavaş yavaş geliyorsun, merak etme. Gidemiyor musun? Hayır.
Ama ben ilerliyorum sanırım.
Hayır, aşağı doğru in. Benim ismim gözüküyor ya. Benim ismim... Aha, iniyorsun.
Ve işte geliyor.
Uğra komutan. Duvardan bir çıktın, korktum öyle.
Selam. Aleyküm. Şimdi bunu nasıl bulacağım?
Aleyküm selam. Şimdi no clip'i geri yaz. Yeniden no clip yaz.
No clip.
Enter'a tıkla.
Dur. Gönderdim.
Ha tamam, gel gidelim şimdi. Kırmızı kırmızı. Bir şey değil mi aniden? Bu kapı sıkıntılı bak, üstünde iki tane bir şey var.
Aha, the end.
Bitti mi? Bitti.
Son.
Bu kadar mıydı?
İşte bu.
Eee bitirdik. Artık korkmamıza gerek yok. Hadi birbirimizi bıçaklayalım.
Başka işimiz yokmuş gibi.
Evet, biraz bıçaklayalım birbirimizi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
Ama hep çok hızlı bitti.
Efendim?
Hep çok hızlı bitti.
Evet ya, map çok hızlı bitti. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara e, korku map'i istiyorsanız e, yazmayı da unutmayın. Ve sekiz like ve sonrasına yeni bir video gelecek arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın ve hoşçakalın.